Saçım benim, saçım benim. Saçım benim, saçım benim. Dökülüyor saçım benim. Dökülüyor saçım benim. Girdim Keloğlan mağarasına. Girdim Keloğlan mağarasına. Gür çıkar saçım benim. Gür çıkar saçım benim. Tarak tutar başım benim.
<laughs> Baştan alıyorum. Merhaba, ben Doktor Mehmet Doğruer. Sizlerden gelen soruları cevaplayacağım YouTube kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün e, en çok merak edilen sorular arasında e, neden saç ekimi fiyatları bu kadar değişken? E, biz kime güvenebiliriz? Sağlıklı saç ekimi dediğimiz kavram nedir? Bu soruların cevabını vermek istiyorum. Öncelikle e, fiyatlar konusuna gelirsek çok farklı kliniklerde çok farklı fiyatlarda saç ekimi yapılıyor maalesef. Fakat doktor kontrolünde veya doktorların bizzat operasyonları yaptığı, yönettiği klinik sayısı oldukça az. Merdiven altı dediğimiz birçok klinik mevcut. Bu anlamda e, operasyonu yapmadan önce ciddi bir araştırma yapıp e, kendinize emin ellere teslim etmeniz gerekmekte. E, bununla birlikte sağlıklı saç ekimi kavramına gelirsek, sağlıklı saç ekimi kavramı güvenli, güvenli donör alan, alanından e, hastanın ihtiyacına göre donör bölgeye zarar vermeden alabileceğimiz maksimum sayıda grefti alıp ekim alanına nakletmektir. Yani aslında bu bir e, organ nakli operasyonudur. Bu yüzden küçümsenmemesi gerekir e, ve e, gerçekten emin ellerde yapılması gerekiyor. Aksi halde maalesef e, kötü sonuçlar alıp e, hüsrana uğrayabiliriz. Benim için en önemli noktalar e, kabaca şöyle. E, bir, hastanın donör alanına zarar vermemek. İkinci olarak e, natural, doğal bir saç çizgisi. E, operasyonun yapıldığı belli olmayacak şekilde maksimum naturallikte bir saç e, ortaya çıkarmak e, ve de e, yine maksimum greft sayısıyla e, tek operasyonda çözebiliyorsak bir operasyonda işi bitirmek. Ama eğer e, tek operasyonda bu işi bitiremiyorsak e, hastamızın iki, e, iki seansta veya daha fazla seansta bu operasyonunu gerçekleştireceğimizi hastamızın mutlaka bilmesi gerekiyor.